Evet abi, şimdi süreklilik testi yapıyorum. İki uçtan bu şekilde buraya kadar şu. Bu birinci uç. Bu ikinci uç. Bu da ikinci uç. Buraya kadar uçlar tamam. Sürekli test tamam ama orada kablo rengi değişiyor. Oradan gelince beyne kadar kablo rengi değişiyor. Sokette baktım, soket yok burada. İçeriden herhalde birbirine giriş yapmışlar. Bilmiyorum ne olduğunu ama giriş yapmışlar muhtemelen. Çünkü renk değişmiş. Ee, beyin uçlarını da işaretledim. Şu iki tanesi. Boyadım beyaz boyayla. Şu ikisi. Normalde aracı çalıştırdığımda e, artı var. Ama beyin tetiği gelmiyor. Beyinden çıkış yok. Yani normalde arabayı kontağı açtığınız zaman artı var. Ama arabayı çalıştırdığında tetik ucu gelmiyor. Diğerlerine tetik ucu da geliyor. Onları da kontrol ettim. Bunda muhtemelen içerisinde bir sıkıntı var. Beyin hiç açılmamış. İlk defa sökülüyor.